Sevgili motosiklet severler, dostlar, bu bölümümüzde motosikletin zinciri nasıl temizlenir ile alakalı bir çalışma yapacağız. Bunun birçok yöntemi var. Fırçayla yıkaması var, özel yıkama spreyleri vesaire vesaire ama benim taktiğim farklı dostlar. Hadi işleme başlayalım. Öncelikle zincirimizi sökeceğim. Ben sökerek yıkayacağım arkadaşlar. Bazıları sökmeden spreyle ve özel fırçası var. Temizleme fırçası. Onunla yıkıyorlar ama ben onu yapmayacağım. O tarz yıkamak motosikletin üzerine de o kirden gidiyor ve dolayısıyla da motorun her yeri kirleniyor. Ben o şekilde yapmayacağım. Hem de ucuz bir yöntemi size göstereceğim arkadaşlar. Yani benzinin litresi 7 lira. Biz bunu benzinle yıkayarak yarım litre benzinle yıkasak 3,5 liraya bu işlemi çözeceğiz dostlar. Şimdi bakın, zincirimin kilidini çıkardım. Daha sonra şöyle eski boş bir bidonun yarısından kesip motosikletimizin benzin hortumunu çıkarıp şuraya da böyle bir şekilde tutturup tek tepeden yağmurlayarak ve iki parmak fırçayla ovalayarak temizleyeceğim. Ben eldivensiz yıkayacağım ama siz eldiven de kullanabilirsiniz. Maalesef kestirme fırçası bulamadım. Ben bunun yerine diş fırçası kullanacağım arkadaşlar. Evet, benzinimi tepeden az az açtım arkadaşlar. Ve zincirimi güzelce şöyle sıkıştıracağım. Şöyle yuvarlayarak. Evet. Bu şekilde ben fırça uygularken sağa sola kaymayacaktır arkadaşlar. Bakın. Benzin kir yağ sökmede, özellikle motor yağı, madeni yağ sökmede üzerine yoktur. Gerçekten hem kiri yağı söküp temizlemede hem de iş bittikten sonra kuruyup temizlenen malzemenin üzerinden uçup gitmesiyle mükemmel bir temizlik sağlar arkadaşlar. O yüzden ben yıllardır benzin temizliğini kullanırım. Ha diyeceksiniz ki abi benzin pahalı. Litresi 7 lira arkadaşlar. Çok sorun değil. Yarım litre kullansanız 3,5 liraya zincirinizi tertemiz yapacaksınız arkadaşlar. Bakın şimdiden tertemiz oldu dostlar. Şimdi benzinimizi yukarıdan kapatıyoruz. Aşağıdan mevcutta Biriken benzinle zincirimi fırçalayarak yıkıyorum arkadaşlar. Yan baklaları temizledim. Şimdi de zincirimizin baklaların içindeki makaraları fırça yardımıyla kirini yağın üzerine yapışmış olan tozu, toprağı temizliyorum arkadaşlar. Bu işlemi yaparken de çalışacağınız alanın altına etrafta bulduğunuz kartondur, naylondur kullanmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi makaraların bir yüzünü temizledim. Bir de diğer yüzünü temizleyelim arkadaşlar. Evet. Hem yan taraflarını hem de makaralı tarafların iki yüzünü güzelce yıkadıktan sonra yine zincirimizi rulo haline getiriyoruz. Böyle yıkaması ve zinciri kontrol altına alması daha kolay olacaktır arkadaşlar. Evet, zincirimizi bakın şöyle rulo haline getirdim. Benzinimizi bir miktar, fazlaya gerek yok. Şöyle benzinle duş aldırarak üzerinde kalan son kirleri de aşağıya doğru akıtabiliriz dostlar.
Evet. İşte bu kadar basit dostlar. Bakın aşağı tarafa yarım litre benzin akmadı bile dostlar. Evet. Şöylece de zincirin temizliğini size gösterebilirim. Hafiften üzerinde paslanmalar var. Onlar kir değil arkadaşlar. Bakın. Zincirimiz tertemiz oldu. Aynı zamanda da baklaların aralarında hiçbir şekilde kir kalmadı. Dediğim gibi benzin kiri sökmede, düzeltiyorum, benzin motor yağını sökmede, zaten bunun üzerine motor yağı yağlamak için motor yağı kullanıyoruz ve dolayısıyla da toz vesaire pislikler yapışıyor ve burada katran gibi bir katman oluşuyor. Onu çözmede benzin biçilmiş kaftan arkadaşlar. Evet, kurusun zincirimiz, ondan sonra yerine takalım dostlar. Zincirimizi geri takabilmemiz için ön dişli kapağımızı sökeriz dostlar. Evet, iki tane 8'lik vidası var. Bakın ben bu dişli haznesini de geçenlerde bir yıkamıştım. Ufak tefek şu kirlerden hariç kir yok dostlar. Benzinle ıslatılmış bir bezle de ön dişlimi şöyle silmek istiyorum. Zaten dedim ya, geçenlerde de güzelce buraların temizliğini yapmıştım dostlar. Evet. Evet. Çok hafif grup dişlimde ileri geri boşluk var, sorun değil ama şöyle sağa sola boşluğu yok. Çok milim, mikro milimlik var. O da sorun teşkil etmez dostlar. Şimdi gelelim zincirimizi takmaya dostlar. Zinciri takmaya arka taraftaki dişliden başlıyorum dostlar. Evet, bakın şu üstüne şöylece bindiriyorum ve tekerimi çevirerek zincirimi şuradan alıyorum dostlar. Evet, dişli tarafından şöyle bir kablo geçirdim ve kabloyu da Bunun ucuna şöyle bağlayacağım arkadaşlar. Benim elimde böyle bir kablo var ve bant var. Bantla bu işlemi yapacağım. Siz herhangi bir bağlama teliyle, herhangi bir telle de bunu daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Çok fazla bağlamaya gerek yok. Zaten sıkışmış bir tarafı da yok dostlar. Bakın ön taraftan şöyle göstereyim. Ön dişli tarafından kabloyu şöyle çektikçe zincirim ön tarafa doğru, ön dişliye doğru hareket edecek dostlar. Evet, ön taraftan çıktı. Hemen bağladım kabloyu. Şöyle söküveriyorum. Ve zincirimi ön dişlimin üzerinden tur attırıp sonra şu aradan arkaya doğru çekiyorum dostlar. Şimdi burada zincir kilidimizin baklasını zincirimizden geçirip diğer karşılığına da oturtuyorum. Tekrar bir daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şu üzerinin pulunu çıkardığım, şöyle yakından bir daha şöylece karşılığından geçirip üzerinin pulunu da şöyle takıyoruz. En üstteki kilit segmanını da ağzı kapalı yönü arkaya doğru, yani zincirin dönü istikametine doğru takıyorum. Şöyle takılmaz. Her zaman zincir bu tarafa döner ve bu da her zaman kapalı taraf döndüğü tarafa denk gelir. Böyle takarsanız bir yere takılıp çıkma ihtimaline karşı her zaman kapalı taraf arkaya doğru gelecek şekilde pensemin ağzıyla şöyle oturtuveriyorum ve işlemimiz bitiyor dostlar. Sıra geldi en önemli olaya, yağlamaya arkadaşlar. Benim elimde 30 numara yağ var. Hani bu zincirler neyle yağlanır? Pratik bir şekilde sıvı gresle yağlanabilir, bir yağdanlıkla yağlanabilir. Fren hidrolik yağları hariç, evde kullandığımız gıda yağları hariç bütün yağla yağlayabilirsiniz arkadaşlar. 10 numara yağ olur, 30 numara olur, 20-50 olur. Yani ne olursa olsun yağlayın. Yeter ki zinciriniz yağsız kalmasın arkadaşlar. Eğer zinciriniz yağsız kalırsa arka dişli zincir ve ön dişli hep birlikte ölür. Değiştirmek zorunda kalırsınız. Hem de sizi kopmalara karşı, yolda kalmalara karşı da koruyacaktır. Düzenli aralıklarla mutlaka zincirimizi yağlamalıyız. Şimdi bir elimle tekeri çevirip bir elimle de Zinciri yağlıyorum arkadaşlar. Evet. Fazlasını atsın diye de birazcık şöyle hızlı bir şekilde çeviriyorum dostlar. Zincir birazcık gerip gevşetme yapıyor. Benim zincirimde birazcık sorun var. Evet arkadaşlar, zincirimizi bu kadar yağlamamız yeterli. Şimdi ön diş kapağımızı yerine oturtabiliriz dostlar. Evet, ön diş kapağımızın altında bu model için arkadaşlar bakın şöyle bir metal parçası var. Onu da takmayı unutmuyoruz. İki tane vidasının altında şu vaziyette oluyor arkadaşlar. Evet. Hemen kapağımızı da diş kaptırmadan, eğer baktınız ki ilk başta zor gidiyor, hemen elinizle vidayı tekrardan tutturun. Öyle devam ettirin. Şu anda bakın tam yerine oturmadı benim vida zaten. Evet, tam yerine oturtup elle şu vaziyette vidalarını tutturduktan sonra artık vidalarını sıkabilirsiniz dostlar. Eğer diş kaparsa yalama olur. Tornacıya gidip tel vesaire attırmanız lazım. Bir sürü sıkıntı dostlar. Peki arkadaşlar, hep birlikte motosikletimizin zincirini güzelce temizledik ve yağlamasını, bakımını yaptık. Artık gönül rahatlığıyla motosikletimizi kullanabiliriz dostlar. Peki böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.